I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
HaLeS abiyi bundan sonra mezarda göreceksiniz. İçinden bile geçeceğim abi.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz. Bu video 100 like'a ulaştığında tekrar bir video daha atıyoruz ve içinde UC kodu olacak. Sizleri seviyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Hepinize merhabalar kardeşlerim. Hepinize merhabalar canlarım. Bugün sizlerle birlikte karşımda Berat 36 Pro kardeşim var. Görüyorsunuz
The blue team has scored for the first time!
arkadaşlar, bu arkadaşımız da M762 ile bize gerçekten büyük bela olacaktı. Evet arkadaşlar. Ulan şuraya niye çıkmıyorsun? Büyük ihtimalle
Reloading! Target down!
Groza biraz ağır gelecek gibi kardeşlerim. Berli'ye geçelim. Ben Berli'yi kullanmayı hiç sevmiyorum. AK'yi tercih ederim.
No mercy!
Kardeşimizin istediği gibi onunla vs atıyoruz. Derken Berat 36 Pro acımıyor. Evet kardeşlerim. Berat döndü sanırım. Ben AK'ye geçeyim en iyisi. Groza biraz güçlü. Şimdi Berat'ı Araki Bulaki.
Clear!
Canlarım, devam ediyorum.
Reloading! Enemy down!
3x'le efsane bir sprey atıyorum kardeşlerim sizler için. Hemen şuradan AVM'yi alıyoruz. Hop. Bala yarım yaz geldi diyoruz. Evet kardeşlerim. Hoppala yarım yaz geldi. Dallarda kiraz erdi. Hadi bakalım. Evet kardeşlerim. Hemen ona bir yapıştırıyoruz. Evet kardeşlerim. Sizlerle birlikte efsane maçlar atıyoruz kardeşlerim. Şuradan gösterdiğin anda bittin kardeşim. Oraya geçti sancak.
I think the girls with their nails done now.
Tebrik ediyoruz kardeşlerim Berat'a. Evet arkadaşlar. Şimdi ona AK ile hemen bir 3x sprey atmaya çalışıyorum. Atamadım lan. Allah Allah. Neredesin? Neredesin iki gözüm Berat'ım? Neredesin kardeşim?
Cover me! Expired!
Evet kardeşlerim.
Reloading!
Savunma en büyük sanattır. En büyük saldırı savunmadır mı? Öyle bir şeydi kardeşlerim. Devam ediyoruz. Sizlerle birlikte her yerden ona saldırıyoruz. Allah Allah, duvara takıldım.
Cover me!
Tebrik ediyorum. Ben tebrik ediyoruz kendisini. Efsane bir oyuncu. Berat 36 Pro ile güzel bir maç atıyoruz sizlerle birlikte kardeşlerim. Siz de benimle bu şekilde VS atmak istiyorsanız kardeşlerim, YouTube'dan abone olup like atmayı unutmuyorsunuz kardeşlerim. <laughs> Abo, içlerimden geçti. Ne yapıyorsun sen Berat? Ne yapıyorsun kardeşim? Evet canlar, izlemeye devam ediyoruz.
Enemy down!
Berat'ı hemen dızlıyoruz kardeşlerim.
Reloading!
O başlığı aldırmıyoruz Berat kardeşimize. Kardeşlerim, bu arada bu videonun içinde de sizlere UC kodu atmış olabilirim. Haberiniz olsun. O Berat ayıp ediyorsun ama canım, takılıyorsun oralarda, saklanıyorsun. Seni gidi seni çakal seni. Evet kardeşlerim, Berat kardeşimiz bize pusular kuruyor. HaLeS abisine pusular kuruyor kardeşlerim. Berat kardeşimizi görüyorsunuz. Efsane oyuncu Berat kardeşimizi görüyorsunuz. Efsane oyuncu burada beni alabilirdi. Burada beni niye alamadı?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Çünkü alabileceğine inanmadı kardeşlerim.
Dead! Reloading!
İnanmak başarmanın yarısıdır kardeşlerim.
Cover me! Expired!
İnanmak başarmanın yarısıdır. Bir de M249'umuz olsun.
No mercy!
Evet kardeşlerim, görüyorsunuz Berat kardeşimiz ne yazık ki gerçekten biraz zor durumda.
Reloading!
Ben de yelek melek alamıyorum. Sağlık olsun. Şimdi Berat kardeşimi, Allah lan ne kadar çabuk geldi. Hay maşallah subhanallah diyoruz. Benim takipçilerim işte böyle güzel oyun oynar. Hepinizle birlikte VS videolarına sizleri de bekliyorum kardeşlerim. Birlikte VS atıyoruz. Birlikte oyun oynuyoruz. Şimdi Berat kardeşimizi izliyorsunuz kardeşler. Diyorum şurada mı? Değil. Berat neredesin? Çık kankam. Bak Berat'ın derdi bomba. Bombacı Berat mülayim kardeşim.
Cover me!
Evet kardeşlerim. Berat'ı görüyorsunuz. Halil abisine hiç acımıyor. Ama iyi oynuyor yani. Tebrik ediyorum kendisini. AVM'yi almayacağım. Alsam mı lan? Alayım bir ya. Tatlı oluyor AVM bazen. Canım çok az. Tebrik ediyorum kardeşlerim. Berat 36 Pro 8'e kadar geldi. Tebrik ediyoruz canlarım Berat kardeşimi. Siz de bu şekilde videolarda benimle birlikte oh no. O neydi gı? O neydi gı? O neydi gı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Berat kardeşim gerçekten bizi patlatıyor. Gerçekten bizi patlatıyor. Gerçekten tebrik ediyorum Berat kardeşim. Bomba da iyi. Bomba da çok iyi.
Reloading!
Bomba da çok iyi. Bilakis benim nereden geldiğimi tahmin ederek bombalar atıyor. Tebrik ediyorum kardeşimi. Çok iyisin Berat'cığım. Ama işte ben de birazcık sinirlendim mi insanın yuvasına kadar girerim.
Expired! Cover me! The blue team is in the lead.
Yani adamı yuvasında madara ederim. Gerçekten istemezdim ama birazcık bombalara sinirlenmiş olabilirim. Evet Berat'cığım. Şimdi seninle birlikte bu enfes oyunu oynuyoruz.
Cover me!
Berat'cığımı görüyorsunuz kardeşlerim. Berat kardeşimi görüyorsunuz. Abisine cover alıyor. Abisine tavır alıyor.
Killing spree for the blue team!
Evet kardeşlerim. Siz de benimle vs atmak istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz kardeşlerim. Birlikte VS videolarıyla sizlerle coşuyoruz kardeşlerim. Evet arkadaşlar, bugün de VS'mizin sonuna doğru geldik.
The red team doesn't have a lot of time left.
Yaklaşık olarak kaç? Tebrik ederim. Headshot, kafası kabak gözüktü ama gene de ölmedi. Tebrik ediyoruz kardeşimizi.
Nice shot!
Görüyorsunuz kardeşlerim. Adam cesur, adam istekli, adam istikrarlı kardeşlerim. Hadi bir daha son kez bulamadım.
Enemy down!
Buldum kardeşlerim. Teşekkür ediyorum. 25'i tamamlayamadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olduğunuzdan emin olun kardeşlerim. Her videoda sizlere UC veriyorum. Canlı yayınları kaçırmamak için bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
HaLeS abiyi bundan sonra mezarda göreceksiniz. İçinden bile geçeceğim abi.
Bero Bero.
Eline sağlık. Bu benim için bir gurur zaten. Sana karşı 10 sayı alabildiysem ne mutlu bana.